Öyle mi? Ha, ben Atatürk'ün. Şu anda Denizli'nin gözbebeği bir firma Tosunoğlu Tekstil'deyiz. Tosunoğlu Tekstil Yönetim Kurulu üyesi Murat Tosunoğlu ile beraberiz. Evet Murat Bey, nasıl geçiyor fuar?
Merhaba efendim. Allah'a şükür güzel geçiyor. Bugün ilk günümüz. Sabah açıldığımızdan beri gelen gidenimiz var. Bir şimdi öğlen saatleri biraz sakin ama beklediğimizden biraz daha iyi gibi gözüküyor.
Biliyorsunuz bir seçim atlattık.
Evet.
Ve geçtiğimiz yıllarda bir tekstil sektörü biraz darboğazdaydı.
Evet.
Almanya Heimtex'i, Çin Fuarı ve Türkiye Hometex. Bu üç fuarından sonra bu darboğaz veya bu duraklama biter mi sizce?
Şimdi bu darboğaz aslında 2022 yılının Ağustos ayından sonra başladı diyebiliriz. Ağustos'tan sonra geçtiğimiz Nisan'a kadar bu darboğaz devam etti. Türkiye'deki şartlar, maliyetlerin biraz daha yükselmesi tabii bizim rakip ülkelerle olan aramızı açmış vaziyetteydi. Ama inanıyorum ki bu fuardan sonra da yılın ikinci yarısında bu sıkıntıyı aşarız diye düşünüyorum. Daha iyi olacağını tahmin ediyorum.
Siz kumaş sektöründe bir firmasınız. Özellikle döşeme kumaş ve koltuktur, mobilya sektörüne ürün veriyorsunuz.
Evet.
Başka sektörlere ürün veriyorsunuz. Bu sene farklı bir trend var mı? Renk var mı?
Zaten tasarımcılarımız her geçen gün değişen trendleri takip edip ona göre ürünler yapıyorlar. Farklı trendler var. Biz de onlara uygun olarak ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Bunu gelen müşterilerin beğenisiyle de teyit ediyoruz. Bizim indoor döşemelik kumaşımız var. Yani iç mekan döşemelik kumaşımız var. Bir de outdoor dış mekan döşemelik kumaşlarımız var. Bunun yanında da hazır ürün gruplarımız var. Yastık, masa örtüsü, koltuk şalı gibi ve mutfak gruplarında çalışmalarımız var hazır üründe. Bunlara yönelik trendleri takip ederek müşterilerin beklentilerine yakın ürünler çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu senenin moda rengi ne?
Bu senenin moda rengi magenta olması lazım. Doğru mu? Magenta.
Magenta.
Magenta nasıl tarif edebiliriz? Daha mürdümümsü, kırmızımsı, mürdümümsü bir renk.
Yani bu renk moda renk bu sene.
Ya bu sene Pantone'nin açıkladığı renk o renk, evet.
Peki farklı bir ürün yarattık mı bu sene?
Farklı ürün olarak genelde zaten tasarım olarak çok farklı ürünlerimiz var.
İçerik anlamında.
İçerik anlamında daha çok kontrat ürünleri, yani hem recycle hem ipliğin kendisinden yanmaz ve dayanım koşulları yüksek ipliklerden yapılmış.